Bugünkü mevzu şu abi. Eski sevgilini bir şans daha verir misin?
Hoş ve Loş.
Eski sevgiline deli gibi özlem ve sevgi duyuyorsun. Ayrıldığınızdan beri hayatına hiç kimseyi almadın ama o hayatına devam etti. Gitti, sevgili yaptı, ayrıldı, başka denemeler oldu, onlardan da ayrıldı ve sonra geri sana dönmek istedi. Bu demek değil mi yani? Ben senden sonra başka insanlar denedim, onlarla yapamadım ve sana geri dönmek istiyorum.
Yani zaten bu konularda özellikle tekrar bir ilişkisi olduysa, bu yüzden geri döndüyse, denendi, bir şeylerde başarılı olunamadı, tekrar güvende hissettiği alana yani beta erkeğine geri döndü. Kesinlikle kabul etmeyin. Çok seviyorsanız da etmeyin. Bu çok zor bir durum ama en büyük zararı karşınızdaki kişi değil siz göreceksiniz. O yüzden abi kesinlikle ve kesinlikle ayrıldıktan sonra birine gidip geldiyse bir kişi onunla barışır.
Eski sevgilin senden ayrıldıktan sonra Almanya'ya gitti veya Amerika veya Avrupa'nın herhangi bir ülkesine gitti. Orada vatandaşlık aldı. Dedi ki burada senin gibi biri yok abi, bulamıyorum. Sen gel burada yaşayalım. Yeniden başlayalım. Kabul eder misin?
Abi <clears throat> şöyle <laughs> bir saniye.
<laughs> Bir şöyle abi.
Abi şöyle.
Bize tamam <laughs> pasaport.
<laughs> Bize tamam mı? Bize ayrılalım. Abi koşarım ya. Koşarım yani. <laughs>
Uçak biletimi alıyor mu?
Gözü kapalı giderim bu arada arkadaşlar.
Hadi.
Öyle söyleyeyim. Tabii bu bir şakaydı.
Yok, gerçek bence.
Gitmem. Yani gerçekten gitmem ya.
Gidersin.
Yani bu denilenlerin yakın oldu.
Gider.
Yakın şeyler oldu. Hatta yakın olmadı ya. Birebir aynısı oldu yani.
Ama bak şartlar yine ayrı. Mesela aldatma yok, hiçbir şey yok.
Ha.
Ayrılmışsınız, bir şeyler olmadı. Hatta o ülke değiştirecek diye ayrıldınız. Sonradan orada düzenini kurdu, seni yeniden çağırdı. Bak dedi, bak yapamıyorum sensiz.
Maalesef ben başkasının altında böyle bir himayeye giremem.
Ne himaye abi?
O himaye ya tabii ki bak yani laf da öyle olmayacak ama oraya gittiğinde belli şeyler farklı olacak. Artık eski sen olmayacaksın. Bir kere ben kendime olan saygımı bir yitiririm.
Düşünsene bir tartışmada seni deport ettiriyor.
Aynen.
<laughs> Senden vergi alıyor.
Yani.
<laughs>
<laughs> Peki seviyordunuz, bir sebepten dolayı ayrıldınız. Sonra seni bir gün ansızın aradı, dedi ki çok güçlü bir şirket kurdum ve orada CEO olmanı istiyorum. Orayı yönetecek birine ihtiyacım var. Seni kendimden sonraki en üst mertebede konumlandıracağım dedi.
Tamam.
Benimle bu ilişkiye devam eder misin?
Sevgilin var mı?
Senin mi?
Hı.
Olsun mu? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum, fark eder mi?
Ya ben tek eşliyim.
<laughs> Hayır, o sıra var mı?
<laughs> O sıra sevgilin var. Var abi, sevgilin de var.
Yok abi.
Tamam abi, sevgilin yok. <laughs>
<laughs> Bak şimdi bak, ince bir çizgi. Onu bırakamam.
Sen <laughs> öksürüm.
Hayır abi, şimdi o an sevgilim varsa yok.
Tamam.
Ama sevgilim yok abi. Boşluktayım.
Hatta dedik sevgilinle seni birlikte alıyorum. <laughs> Gelin ikiniz de.
Gelin threesome yapalım.
Aynen.
Yok abi yok.
Olmaz.
Yok. Sevgilim varken olmaz ama sevgilim yokken olur.
Olur.
Giderim.
Gidersin.
Çünkü benim için <laughs> şirket abi.
<laughs> Benim için <laughs> kariyer her şeyden önemli.
<laughs> Yok. Sadece kariyer için demiyorum. Güçlü bir kadın olmuş. <laughs>
<laughs> Ve ben de onun yanındaki güçlü adam olacağım.
Evet. Ne güzel bir şeyleri başarmış abi. Hatasının da farkına varmış. Beni çağırıyor yanına. O çağırıyor beni. Ben gidip kapısını ağlamıyorum beni al diye. Giderim. Şaka bir yana. Eğer eski sevgili size geri dönmek istiyorsa bunun bir nedeni vardır. Büyük ihtimal başka kişilerle yapamamıştır. Ve sen de o eski hazzı bulabileceğini düşündüğün için seni çağırır. Sen de dersin ki ulan hani hatasının farkına varmış. Beni istiyor. Yanına gidersin ve fark edersin ki hiçbir şey değişmemiş. Değişen hiçbir şey yok. Aynı devam. O yüzden eski sevgiliye şans vermek diye bir şey yoktur.
Aynen kanka. <laughs> Birbirinize şans verin. <laughs> Bir şey yok ya.
Ben de mi şans vermiyorsun?
O yüzden arkadaşlar en yakınınızdaki kişiye şans verin. Şu an benim için Mustafa var en yakınımda. Size birazcık olsun faydamız dokunduysa ne mutlu bize, ne mutlu size bizden faydalandıysanız. Bildirimleri açmayın, ona gerek yok. <laughs> Sadece abone olun. <laughs> Çok atmıyoruz zaten, arada atıyoruz. <laughs> Çok da gerek yok.
Bildirimleri bizim açmamız gerekiyor. <laughs> Bize bir bildirim açmamız gerekiyor video atın diye.
Hayır. Yazın arada video atın diye.
Ve her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, bu videoda söylediklerimiz bizcesiydi. Sizden istediğimiz sizcenizi keşfetmeniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.